Çünkü biliyorsun senin full power'ın <laughs> fazla bir şey oldu.
<laughs> Kendimi mi nerfliyorum diyor.
Sen de biraz atmaz. Aynen.
Oha lan. Oyun. <laughs> Botun adına basmak için taba bastım. Training'de taba basamıyorsun. Oyun kendiliğinden bana Nyx verdi üzülmeyeyim diye. <laughs> Anlık bir anda Queen Nine Nyx'e dönüştü. Bir mutlu oldum bir saniyelik. Neyse Nyx'e de var. Yakında Nyx de gelecek. Nyx böyle kesin böyle... Ömer neredesin?
Yok yok, buradayım da az bir şey yapmam gerekti.
Ha.
Şurup içiyordum, şurubu döktüm de.
Ha lan bileydim başlatmazdım.
Yok, zaten sen başlattıktan sonra içeyim dedim. Mal gibi döktüm sonra.
<laughs> Ay illa pasif mi oynamam gerekiyor?
Bak, bak, İnanılmaz.
Oo! <laughs> Çok sesli konuşmam lazım. Sesim yansıyor.
Aa, şeyi geçmeyi de unuttum ki ben. Bunu geliyor.
Lan nasıl?
Tamam. <sighs> Bak.
Ne sıkıcı adamsın ya. Abi harikasın. Lan ne yaptın? Lan.
Hayır. İnanılmaz ya. Neyse. Sakin.
Ah.
Sağlık.
Abi space.
Helal. Al. Eline sağlık be. İşte bu be.
Oh be.
Ulan Gaming'de.
Odaklanmam gerekti baya.
Mal gibi atmasaydım kendimi aşağı. 183 hasar vermişim zaten.
Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Aynı performans bende de oluyor.
Göreceğiz ya. Sonlara doğru win rate'imiz artacak.
<laughs> Arada bir Nix gelecek abi. İnşallah orada arttıracağım win rate'i site'larda. Ondan sonra site'lar bitince ben yine düşüşe <laughs> yüz tutturacağım şeyi.
Yok yok.
En aşağılarda oğlum şeyler var ya.
Arada
Adını onun. Tia'lar, vektörler. Onlar bana çok sıkıntı.
tam tam kolay olmuş. Sen halledersin. Alırsın. Bum bum yaparsın.
Oo, en sevdiğim haritalardan. Ama tabancam olması lazım bu haritayı sevmem için. Oha lan nasıl yedim onu? Beni gimpleyecek mi? Bir tane indirdim abi.
Eline sağlık. Ben de iniyorum. Hiçbir şekilde vuramıyorum ibneyi.
Abi inanamıyorum. Abi seni de dodge'ladım. Ne zaman dodge'lamam gerektiğini bilmiyorum.
Yok orada çok aşağıdan iniyorum.
İnanamıyorum. Ciddi anlamda verdiğim şey... Ha tamam. Oh. Oh tanrım çok, çok sağ ol. Şimdi bir daha Ece inmeyeceğim bu adamla. Bunu öğrendim.
Şey,
Ölümün eşiğindeyim ama iyiyim.
Yukarı silah attım.
Amına koyayım. Yanlış yöne döndüğüm için adamı da kesemedim.
Oh. Sonunda. Neyse 1 ve 2 atacağız.
Ha, tamam sen şey yapma, ben de alayım.
Yo, canım şu an full. Bu hiçbir şey yapmama meselesi
Yok yok. E, canım full.
son canda şeyken.
Tam dediğim önce sen tamamen dalma demeye çalışıyorsun.
Anladın mı? Ben sadece hani o dediğim şey. Hani ben şu anda punishlemeye falan gireceğim ama şeyken girmemek lazım. Son kişinin canı kırmızıyken.
Şey? Pardon.
RP.
Aa, adam bir can daha varmış lan.
Aynen. Oğlum bu hareketin nereye atacağını asla tahmin edemediğim gerçeği.
Ne oldu lan orada?
Abi inanamıyorum. Hiçbir şey <laughs> konuşamıyorum. Content de yaratamıyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Stres oldum.
Kaydı kapatmadın mı sen ya?
Ömer'i izleyeceğiz. <laughs> Mis gibi. Onlar rematch ister bekler diye beklerdim de istemezler herhalde.
Benim
Uey Sir Roland. Eski en iyi 2 ve 2 karakter.
Ben geliyorum bir dakika.
Alo.
Alo.
Heh. Sesin geliyor.
Biliyorum. <laughs>
<laughs> En iyi anime openinglerini sıraladım abi. Top 4'e bayağı iyi geldi.
No game
Top 4 bayağı iyi geldi. Top 2 şimdi ha, ciddi anlamda hani en iyi anime openingleri mi? Hayır. 2-3 tane daha var da onlar bu listede değillerdi. O yüzden listede olan 256 şarkıdan en iyi ikisi cidden finalde karşılaştı ve seçemiyorum. Şu an öyle ekrana baktım kaldım.
bana sor.
Zankyo Sanka vs. Chemistry.
Biri neydi? Demon Slayer'ın mıydı? Diğeri neydi?
Full Metal Alchemist Brotherhood.
Tamam, ikisini de bilmiyorum. Ne güzel.
<laughs> Burnum kaşınıyor. Burnum kaşındığı için adamdan kaçamadım demek isterdim de dodge'a basıyordum. O yüzden adam helal olsun dodge'umu readlemiş. Ay.
Ne oldu lan orada? <clears throat>
Adam şey atıyordu sana. Side sig atıyordu. Ben ikinize de recovery attım ama iyi mi ettim kötü mü ettim bilmiyorum.
Adam da zıplayamadı. Aa fuck. Herkesi öldürdük. <clears throat>
Ne? Ne? Ha lag. Okay, that explains everything. Of. O öldü mü?
Onu kesinleştirdik.
Ben inanılmaz laglıyım. Nice.
Neyse bu kendini öldürdü. Canım takım arkadaşım Mirage'la
<laughs> Of öldüm sonunda. Benim <laughs> o son da One Piece'e çok salmaya başladım. Abi yetişemedim, orada vurmalıydım adama.
yatan. Neyse Mirage'ı çıkarınca maç bitiyor.
Aynen. O zaman biraz Mirage odaklı oynayalım değil mi?
Aa fuck. Aynen öyle.
Neyse o öldü. Şimdi bu sefer canı fazla olan benim. Aynısını yapalım.
Tamam gidiyorum zaten, adam bana geliyor.
Turuncu olunca full kaçmaya başlarsın.
<clears throat>
Nice.
Bak geleceği görerek vurdum. Bak bir daha görüyorum geleceği. Az görmüşüm. Okey.
Abi sana götürmeye çalıştım da nedense vurmadı. Nice one.
Neyse şunu yapabiliriz artık. <laughs>
Aynen. Standarttı. Hadi lan buraya. Allah çok ileri gittim. Abi o kombonu atılır mı? Oh oh oh. Oh, kesinlikle Ece geleceğim. Ece oynamayı bilmediğim bir silahla Ece geleceğim. Bak abi geldim.
Neyse bunu abuse'layabiliriz.
<laughs>
<laughs> Çok, çok rahatsız edici. Ah, gelip sana vurayım ama.
Ölme sakın.
Aa adam. Yok ölmem de.
Abi nasıl oradan gelebiliyor? Bu sefer aynı hatayı yapmadım. Hep kendi takım arkadaşımı 3 kere öyle öldürdüm.
Ben de adamın kulesini tarıyorum. <laughs> Amına koyayım. Öksürüyorum. Neyse. <laughs> Senin defansın çok. O adamın değil ama.
Ölmüyor ya, yemin ediyorum ölmüyor. Böyle odaklanmam gerekince Brawlhalla content'i de çıkmaz oluyor.
Dur abi, content bu.
Let's go.
Öksüre. Arkadaşım ölüyordu. Content.
<laughs> Mirage
Brawlhalla oynuyoruz ama tüm stokları kaybedince arkadaşım ölüyor.
<laughs> gerçek hayatta.
<laughs> Aynen.
O Scarlet. Lance ne kadar genç bir silahmış abi. Lance'dan önce oyuna gelmiş ilk silah Katar.
Ne?
Hani Lance çok böyle yeni bir silah değilmiş diyor.
Yaşlı demeye çalıştın herhalde. Genç dedin ama.
Hayır oğlum, işte bizim geleceğimizi gençler kuracak anlamında demeye çalıştım.
Hiçbir şey anlamadım abi. Ne diyorsun?
<laughs> Kardeşim bak şimdi, Lance çıktığında sene 2016'ydı.
<laughs> Ne demek o? <clears throat>
Battle Bulls çıktığında sene 2022'ydi. 2022 büyüktür 2016. Yani Battle Bulls Lance'den daha yaşlı. <laughs>
Okey. <laughs> Tamam peki.
Hangimiz hangimiziz? Fuck. Ha tamam, ben Sir yazalım.
Ben koyu olanım.
Böyle ikimiz de bir black hole'a girersek öleceğiz tabii.
Yok abi. Çapraz basarsak. Sen dersin sağa basıyorum. Ben de sola basarım. Ölüyorum.
Değişmek ister misin?
Olur. Fark etmedi. <clears throat> Kesbinlandık.
Side sig atmaya devam edecek. Ben de havada durduğum sürece side sig'de hasar yemeyip ondan sonra adamı punishleyebilirim.
Ah, ay. Çık oradan.
Benim burnum kaşınıyor ya. Joe Biden.
Ya ben bu elemanların niye hiçbirine vuramıyorum?
Oha ne? Joe Biden. Ne? Oyun bile ölmeme şaşırdı. İki kere verdi ölme sesini. Gelemedim çünkü
Yok yok, sıkıntı yok. Sen kendin yaşa da.
yaşayamıyorum çünkü Rayman her şeyi bozdu. Bütün önde olduğumuz maçı kaybettik Rayman yüzünden.
Neyse bir lens alayım da vurayım şunları. Dikkat eyle. Artık biz öndeyiz.
Sonunda be. Ha, anam da oynamayı bilmiyor lan Caspian.
İhtiyacım mı var abi? Adamda Katar var.
Abi platform 3 oldu.
Hay amına koyayım. Saçma sapan Rayman'a ölüyorum ya. Gerçekten de ölüyorum.
Abi inanamıyorum neye göre.
Aa inanılmaz.
Ben de değmediğim mesafeyi görsen ciddi anlamda bir piksele öldüm.
Eline sağlık.
Allah Allah, gelmiş adam bana neyin lafını yapıyor. Bak. Aa, adamda Joe Biden var.
Aynen öyle.
Joe Biden.
Öyle sikerler.
Joe Biden.
Böyle sikerler ya. İşte Ozan Gaming.
<laughs>
R18 oldu bizim videoda. <laughs> Ama olsun.
Yeminle Joe Biden'ladık ya. 15 ele 15 ele hiç sıkıntı yok. Hayır, Teç. Fucking Teç.
PH var ya.
Teç. Dur bekle, farklı karakterler gibi duruyoruz bunda. Bunda da farklı karakterler. <coughs> Ah, alerjilerimden burnum kaşınıyormuş o. Oh. Oh. <laughs> Ölüyorum.
Alerji falan dedin, iyi akıl ettin.
Dur. Hayır, defansım kesin, defansım 2. Kesin defansım 2. Abi 3.
Değil.
Speed basmışım.
Sıkıntı yok kanka. Önemli olan hız. Sen hızsın.
Ah, I am speed. Holy shit, my allergies. Ah.
Mal herif öldüremedi. Arkada ilaç yaptım amına koyayım. <laughs> Sonra mouse'a bastım dönerken <laughs> klavyeye vurdum adama, adam bana bir kere vuramadı. <laughs> Çok komikti.
Ne oldu abi? Abi
Vallahi ben herkese vuruyorum.
bana etkileme, sağ vurmadığın için.
Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ne? Yerden aldı. O ben inanılmaz fiziksel acı içerisindeyim. Galiba 50 hasar verdim.
Bu maç bende. Bunu signature'a çok hoşuma gidiyor çünkü.
Okey. Hayır, bu maç bende. Çünkü benim daha çok hoşuma gidiyor.
Hayır. Yıkılmadım, ayaktayım. Fua, fua, fua.
Çüş.
Az daha silah yiyordum rastgele. Aa, adamın attığı silah diğer adamı kurtardı. Çok iyisin. <clears throat>
Ay, bayağı odaklandım. Ah.
O sıkıntı yok. Okey.
Tabanca mainlememizin bir sebebi var ya. Manevra kabiliyetimiz azalmış olabilir ama hala eskisi kadar yüksek.
Aa fuck, pardon.
Bu sensin. Öldüm galiba. Thank you.
Çık çık çık. Ya
Sen ölme de.
böyle bir şey mümkün mü ya?
<laughs> En iyi tuzaklarımdan bir tanesiydi şu oyundaki.
Böyle adamları teçledik.
Ömer,
Efendim.
Ömer hayatın en iyi Blasters kombosunu görmeye hazır mısın?
Hazırım.
Hayatının en iyi Blasters kombosu. Görmeyen izleyiciler için de normalde size çok böyle personel hitap etmem ama görmeyenleriniz için bir kere daha izleteceğim bu komboyu abicim.
Hazırım, hazırım. Söyle.
Kanka 2.30'u aç, açınca söyle, aynı anda başlatalım, beraber görsün. Herkes aynı anda tepki versin bu Momentos olaya.
Açtım.
Başlat.
Başlattım.
Hayatında görüp görebileceğin en iyi Blasters kombosu.
Aa, <laughs> adamı teşlemişsin amına koyayım. Çok iyi ya.
<laughs> Peak fucking Blasters ya, inanamıyorum. Çok mutluyum bu tech kapatışımızla. Bir sonraki karakterlerle görüşmek üzere abi.